Merhaba arkadaşlar, Selim Ustanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün evde somun ekmeği yapacağız. En basit şekilde tarifimi size anlatayım arkadaşlar. Kullanacak olduğum malzemelerim arkadaşlar, önceden hazırlamış olduğum dokuz bardak unum var burada. Ee, altı yüz elli gram, iki buçuk su bardağı, üç buçuk su bardağı suyum var. iki paket kuru mayam var ve bir kaşık da bir yemek kaşığı da tuz vereceğim arkadaşlar. Bunları yapmaya başlayacağım. Öncelikle suyumuzun soğuk olmasını diliyorum. Soğuk suyla sadece öncelikle unumu hamur kıvamına getireceğim. sekiz dokuz dakika yoğuracağım arkadaşlar. İşlemime başlıyorum. Arkadaşlar hamurumuzu yırta yırta yediriyoruz. Sadece un ve suyla yedi sekiz dakika yoğuruyoruz. yedi sekiz dakika yoğurduk. Yoğurduktan sonra bir yemek kaşığı da tuzumuzu veriyoruz. Tuzumuzu da iki dakika yoğurarak hamurumuza yediriyoruz. Sonra da mayayı vereceğiz arkadaşlar. Maya ile beraber de ortama bir üç dakika yoğuracağız. Sonra dinlenmeye bırakacağız. Tuzla üç dakika yoğurduktan sonra kuru mayamı ilave ediyorum. iki pakette kuru mayam var. Bunu da hamuruma ilave ediyorum. Ortalama sade un ve suyla yedi sekiz dakika yoğurdum. Arkasından tuzunu verip iki üç dakikada tuzla yoğurdum. Kuru mayasını da verip üç dakikada ortalama mayasıyla beraber yoğurdum. Toplam ortalama on üç on dört dakika yoğurmaktan sonra kabımın altını hafife alıyorum. Mayalandıktan sonra çıkarabilmem daha basit, daha kolay olması için ve hamurumu saklama kabıma koyuyorum. Ortalama dediğim gibi oda sıcaklığına göre mayalanma kıvamına bakıp anlayabilirsiniz. otuz otuz beş dakikadan sonra hamurumuz mayalanıp işlenip ekmek kıvamına gelecektir arkadaşlar. Ekmek hamurum görmüş olduğunuz gibi oda sıcaklığına bıraktım. Güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi ekmeğimi işleyeceğim arkadaşlar. Altı bezeye böldüm arkadaşlar ben ekmeğimi. Ortalama üç yüz gram olarak hesaplayabilirsiniz. Bölmek istediğinizde üç yüz gramdan beş adete yakın çıkacak. Ama minimal boyutlarda yapacağım için altı adet altı eşit parçaya böldüm. Hafif tezgahımızı unlayıp Tezgahta dinlenmeye bırakacağız. Hamurumun üstüne serpiyorum. Altı eşit bezeye böldüm. Üstüne örtüp ortalama bir on dakika dinlenmeye bırakacağım. Elinizin altında temiz bir bezle tezgahımızın üstünde bu şekilde örtüp beklemeye bırakıyorum. Hamurumu dinlenecek. on on beş dakika süre içerisinde hamurlarımı işlemeye başlayacağım. Hamurlarım mayalandı. Mayalarını aldı, kıvamına geldi. Şimdi işlemeye başlayacağım. on sekiz yirmi dakika arasında mayalanma işlemi gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hamurumu alıp alt kısmını avucumun içine alıyorum. Ön tarafını da yere vuruyorum. Şu şekilde, şu şekilde açıyorum arkadaşlar. İki elimin iç yardımıyla. Bu şekilde de avucunuzun şu iç kısmıyla birleştire birleştire gidiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra kenarları inceltip olduğu gibi ortaları topan kalsın. Sadece kenar işlemleriyle inceltip bırakıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben ekmeğimi baston şeklinde işledim. Somun ekmeği. Sizler papatya şeklinde de işleyebilirsiniz. Yuvarlak topan olarak da bırakabilirsiniz. Bir tepsime üç tane baston ekmeğimi bırakıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde de mayalanacak ekmeklerimiz arkadaşlar. Ortalama bir on on beş dakika şişti mi çizip fırına atacağız. Pişirme esnasında da takip edeceğiz. Kabarmış olan hamurumuz hazır kıvamına gelmiştir. Fırınımızı yüz doksan dereceye ayarladım. Hamurumuza çok bastırmadan ufak bir şekilde çizeceğim. Şu şekilde. Çok bastırırsak hamurumuz çöker. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ekmeğimizin nemlenmesi için fırınıma bir kase su bırakıyorum. Buhar oluşturması için. Görmüş olduğunuz gibi ekmeklerim de kıvamına geldi. Fırına veriyorum. Ekmeklerim pişmiştir. Fırınımı kapatıp ekmeklerimi çıkaracağım. Görmüş olduğunuz gibi ekmeklerimizi evde de yapabiliriz. altı adet ekmek elde ettim ve görmüş olduğunuz gibi görsel olarak, lezzet olarak gayet güzel duruyor. Sizlerin de evde kalıp ekmeklerinizi evde yapıp yemenizi tavsiye ederim. Afiyetle yiyebilirsiniz. Bir dahaki videomda daha lezzetli tatlarla görüşmek dileğiyle.